Merhaba. Bu haftaki pazar günü açılımını maalesef elimde olmayan nedenlerden ötürü pazartesi günü yayınlayabiliyorum. Artık kusurumuz hoş görülsün dileyerek. Şimdi iki grup için açılım yapacağım bu hafta. Siz deste seç açılımı bu. Birinci grup için bu deste, Işık Kahini Tarotu destesini kullanacağım. İkinci grup için klasik tarot destesini kullanacağım. Bu deste. Desteleri de göstereyim. Bazen arkadaşlarımız soruyorlar hangi desteği kullandınız diye. Diğer destede bu kullandığım. Sistem mesajlarını nokta destesinden alacağım arkadaşlar. Nokta destesi için ortak olarak her iki grup için de nokta destesini kullanacağım. Önce klasik tarot destesini seçen arkadaşlar için genel bir okuma yapacağım. Yani anda şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ederek bir haftalık bir süre için niyet aldım. Her zamanki gibi. Görmeniz gerekeni görmeniz, duymanız gerekeni duymanız, bilmeniz gerekeni bilmeniz için her iki grup için de ortak niyetler aldım. Eyvah eyvah. Bu klasik tarot destesi, yani ikinci grubu seçen arkadaşlar için bayağı zorlayıcı etkiler söz konusu. Bu klasik tarot destesini seçen arkadaşlarım arasında beni dinleyenlerin birçoğunun dişil enerji olduğunu görüyorum. Zihinsel olarak büyük bir yıkımla, aldıkları çok ani bir haberle bir şeyi sonlandırmışlar. Neyi sonlandırmışlar? Bu bazıları için bir ilişkinin sonu. Çünkü Kupa Kralı, Değnek Kraliçesi ve Kule kartları geldi yukarıdan aşağı baktığımda. Bir kısmı için bir ilişkinin sonu. Ama diğer kısım için ne? Diğer kısım için neyin sonu olmuş? İşle mi ilgili yoksa dinleyen herkes için duygularla ilgili bir şey mi? Bir kısım için de işle ilgili bir son yaşanmış. Yani işten çıkarılmış olabilirler. Görev aldıkları projede fikirleri diskalifiye edilmiş olabilir. Yani alanın dışında bırakılmışlar. Büyük bir bilgelikle de bunu kabul ediyorlar. Kabul etmeye hazırlar. Her ne kadar kabul etmek konusunda Ya burada bir kabul enerjisi yok açıkçası. Kabul etmeleri gerektiğini biliyorlar. Neden böyle olduğunu biliyorlar. Çok ısrarcı bir takım tutumları nedeniyle bu işin böyle sonuçlandığının da farkındalar. Ama hep böyle bir üçüncü kişiyi suçluyorlar. Yani o olmasaydı bu böyle olmayacaktı. Şu şöyle demeseydi. Beni kıskandılar, bana şöyle yaptılar, bana böyle yaptılar gibi. Gerçekten bildiğiniz, derinlerinizde doğruluğundan emin olduğunuz, zaten size bildirilmiş, farkında olduğunuz şeyleri kabul etmek istemiyorsunuz zihinsel olarak. Bu gerçeklere arkanızı dönmüş durumdasınız. Hatta bu açılımı dinleyen arkadaşlarımın büyük bir kısmı bunun geçici bir süreç olduğunu düşünüyor. Ama bir şeyden geçmenin en kolay yolu, yani böyle zor bir dönemden, sıkıntılı bir dönemden geçmenin en kolay yolu olanı olduğu gibi görmek ve olanı olduğu gibi kabul etmektir. Ben bu desteği seçen arkadaşlarımı kabule davet ediyorum. Olanı olduğu gibi görün ve kabul edin. İnatlaşmaktan, ısrarla aynı şeyleri istemekten, dilemekten, illa bu böyle olacak, böyle olmalı demekten vazgeçmeye davet ediyorum sizi. Burayı seçen arkadaşlarımın bir parça esnemeye ihtiyaçları var. Şimdi beni dinleyen eğer bir eril enerji ise de hayatının böyle bir yıkımı özel alanında, yani ilişkisinde yaşamış olabilir. Romantik ilişkisinde sevgilisiyle, partneriyle, eşiyle artık neyse onunla yaşamış olabilir. Ve orada enerjisel bir kanca oluşturmuş. Yani sürekli karşı tarafı düşünüyor, partnerini düşünüyor. Beni arayacak mı, beni soracak mı, benimle iletişime geçecek mi? Kendisi de karşı tarafı eğer ararsa, eğer onunla iletişime geçerse bu ilişkiyi barışa evirebileceğini, böyle bir barış halinin, huzur halinin, bir onarılma durumunun söz konusu olacağını kendisi de biliyor eril enerji. Ama bunu dişil enerjiden bekliyor. Yani karşı taraf beni arasın diye bekliyor. Ve karşı tarafı da aramamak için kendiyle çok ciddi bir mücadele içinde. Yapabilirim, arayabilirim, gidebilirim, gelebilirim, her şeyi yapabilirim. Ama bu sefer o yapsın tadı geliyor buradan. Dişil enerji, beni dinleyen eğer bir dişil enerji ise burada böyle ikiye ayrılıyor. Kolektifin bir kısmı partneriyle böyle bir ilişki yaşamış, İlişkisinde böyle bir yıkım yaşamış olabilir. Bir kısımsa iş yerinde parayla ilgili bir yıkım yaşamış olabilir. Dişil enerji ise bu ilişki içinde kendini merkeze koymuş, ben haklıyım diyor. Ben evet arayabilirim, onun da beni beklediğini biliyorum. Bu hikayenin sonunda da arayacak mı peki? Arar mı?
Yani arasam ne olacak diyor. Evet, arayabilirim, sorabilirim. Burada dişil enerjiyi, böyle özel ilişkisinde sıkıntı yaşayan dişil enerjiler varsa burada dişil enerjiyi sistem bir parça daha vicdanlı davranmaya davet etti. Bir parça böyle merhametli olmaya davet etti. Evet, yaşamış olabilirsiniz. Yani sizi incitmiş olabilir. Bir takım kıskançlıklar yaşamış olabilirsiniz. Hazmedememiş olabilirsiniz yaşadığınız şeyleri. Ancak siz neyin neden bu şekilde olduğunu zaten biliyorsunuz. Bunu dişil enerjiler için söylüyorum. Her iki enerjide, yani hem dişil enerji hem eril enerji geçmişe dair büyük bir özlem duyuyor. Her iki tarafta son derece inatçı, o diyor ben aramam, öbürü diyor ben aramam. Ama her iki tarafta rastlantısal olarak, sistemsel olarak bir yerde karşı karşıya gelmeyi bekliyorlar. Bir yerde karşı karşıya gelmeyi bekliyorlar. İşle ilgili bu yıkımları yaşayan, bu sonu yaşayan insanlar da, arkadaşlarımız da varsa aramızda, o projeye tekrar geri alınmayı, hak ettiği, yani bir haksızlığa uğradığını düşünüyorlar. Bu bitişin yersiz olduğunu, bu görevden alınmanın ya da bu işten çıkarılmanın hiç de adil olmayan bir şey olduğunu düşünüyorlar. Geri dönmeye hazırlar. Haklarım bana teslim edilsin, benim değerim anlaşılsın, benim kıymetim bilinsin, ben lider olarak yaratıldım, her zaman doğru şeyler yaptım, elimden gelenin en iyisini yaptım ve bu işi sonuna getirebilirdim diyorlar ve çalıştıkları o eski günlere çok büyük bir özlem duyuyorlar. İşle ilgili yorumu böyle. Aşkla ilgili olarak da eril dişili bekliyor, dişil enerji de eril enerjiyi bekliyor. Yani bir yerde karşılaşalım. Hani ortak alanlarımız, ortak arkadaşlarımız, ortak gittiğimiz mekanlardan birinde karşılaşalım. Yani madem o beni aramak istemiyor ve aramayacak, benden bekliyor. Madem ben de onu aramak istiyorum ama aramıyorum. O zaman bu işi sistem bizim yerimize halletsin. İki tarafın da böyle bir beklentisi var. Peki bu beklenti gerçekleşecek mi? Bu beklenti gerçekleşecek mi? Evet, gerçekleşecek. Çünkü burada her iki taraf da birbirini seviyor. Birbirini seviyor. Bazı çiftler için, yani romantik olarak Yani böyle özel alanları ile ilgili, ilişki alanları ile ilgili beni dinleyen arkadaşlar da arkadaşlar için söylüyorum. Şöyle bir enerji aktı. Bazı arkadaşlar için şöyle, özellikle dişil enerji için diyor ki erile, ya böyle olacak, benim dediğim gibi, benim istediğim gibi olacak. Sen şunu, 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 şunu yapıp bana geri geleceksin ve biz yeniden başlayacağız seninle. Ya da bu ilişki bitti, yani ben daha fazla taviz vermeyeceğim diyor. Burada böyle dişil enerji çok net bir duruş sergilemiş. Ve kalbinden de şunu biliyor. Eril enerji dişilin haklı olduğunu biliyor. Dişil enerjinin haklı olduğunu biliyor. Onun isteklerini yerine getirmek için, onun beklentilerini karşılamak için hayata karşı da çok büyük bir mücadele veriyor. Dişil enerji kalben, tüm kalbiyle erilin bunu başararak geri dönmesini diliyor, geri dönmesini istiyor. Ama beni dinleyen bir eril varsa dişil enerji çok istemesine rağmen o da sizden haber bekliyor. Çok istiyor olmasına rağmen o da sizden haber bekliyor. Adalet istiyorlar. Her iki tarafta, özellikle de dişil enerji adalet istiyor. Ama çok konuşuyorsunuz. Bu kadar çok konuşmayın. Bu takımı seçen eril ve dişil enerjiler çok konuşuyorsunuz. Bu kadar çok konuşmayın. İçinde bulunduğunuz durumdan bu kadar çok şikayet etmeyin. Bu süreçler birer dem alma sürecidir. Her şeyin geçici olduğunu hatırlayarak devam etmeye davet ediyorum sizi. Şimdi bakalım ilk desteği seçenler ne yapmış? Onların durumu neymiş, nasılmış? Bir de onları görelim bakalım. Şimdi zihinsel olarak bu arkadaşlarımız bir yere bir yatırım yapmışlar. Bu yatırımla ilgili de bir geri dönüş bekliyorlar. Bir haber bekliyorlar. Yani şey gibi, yani bir işin sonucu gibi, anlatabiliyor muyum? Böyle bir para vermişler, faize para vermek gibi, yani tam olarak böyle de değil de, yani bir şey yapılmış, bir emek verilmiş, maddi de bir yatırım yapılmış bununla ilgili ve pozitif olarak böyle onun geri dönüşü bekleniyor. Ve bu şey yapılırken de bayağı sıkıntı çekilmiş. Yani bu işe o bütçenin ayrılması, o zamanın ayrılması, o emeğin verilmesi bir özverili bir davranışmış. Ve bunun artık hak edişinin alınma vakti gelmiş. Önümüzdeki 7 gün içinde bununla ilgili bir hak ediş alacaksınız. Zaten alacağınızı da biliyorsunuz. Bu sizi çok mutlu edecek.
Böyle hayatınızın son derece merkezine kendinizi koyduğunuz bir dönemdesiniz. Dişil enerjiler için konuşuyorum. Ancak burada geçmişinizi düşünüyorsunuz. Yani geçmişte şöyle de oldu, geçmişte böyle de oldu. Yani tamam, ne olduysa oldu ama bugün artık o durumda değilsiniz. Yani o durum geride kalmış, o durum bitmiş sizin için. Ve sürekli bu geçmiş acılarınızı düşünerek, geçmişte yaptığınız şeyleri düşünerek devam edemezsiniz. Bu sizin yol almanıza engel olur. Bu durum sizin yol almanıza engel olur. Burası çok şey gelmedi ya. Burada bu tarafı seçen, bu ışık kaini tarotu destesini seçen arkadaşlarım için kendileriyle yüzleşmek istemedikleri bir konu var. Her şeyi biliyorlar, her şeyin farkındalar. Alanlara çok güzel yerleşmişler, yani kabuldeler. Fakat arkalarını dönüyorlar. Arkalarını dönüyorlar. Yani içsel olarak size darlık veren, size sıkıntı veren bir konu var. Ve bu konu çok büyük bir ihtimalle haksızlığa uğradığınız, aslında kazandığınızı düşündüğünüz ama temelde kazananı ya da kaybedeni olmayan bir durumun habercisidir bu kılıç beşlisi kart. Yani bir kazanan yoktur, bir kaybeden de yoktur. Çünkü temelde herkes kaybetmiştir. Ama böyle kendi kazandığınızı düşünüyorsunuz. Ben buradan çok iyi geçtim, ben bunu çok iyi yaptım, zaten böyle olması gerekiyordu falan gibi ama burada böyle adil bir şekilde kendinizle yüzleşmeye ihtiyacınız var. Çünkü gerçekten adil davrandınız mı acaba? Gerçekten karşınızdaki insana geçmişte yaptığınız, yaşadığınız şey her neyse, bu bir işle de ilgili olabilir. Bu bir işle mi ilgili? Ben bir sorayım bakayım neyle ilgiliymiş. Kendinizle ilgili bu şey sizin. Kendinizle ilgili kendinize haksızlık etmişsiniz geçmişte. Ama bu da böyle, bunun için de üzülecek bir şey yok. Kadersel bir şeymiş. Öyle olması gerekiyormuş. Öyle yapmanız gerekiyormuş. Çok da böyle başarıdan başarıya koştuğunuz bir dönem değilmiş. Ama bugünkü mutluluğunuzu, bugünkü hayatınızdaki maddi ve manevi bolluğunuzu geçmişte yaşadığınız bu olaylara borçlusunuz. Yaptığınız seçimlere borçlusunuz. Aklınıza gelen fikrin peşine düşmüş olmanıza, kaderinize güvenerek yola devam etmiş olmanıza borçlusunuz. Ama burada Size yolda el veren, size eşlik eden insanlara haklarını teslim etmemişsiniz. Yani birini gülümseyerek hatırlamak öldürücü değildir. Birine yaptığı bir şey için teşekkür etmek ölümcül değildir. Yani burada çok fazla kendi alanınıza yerleşmişsiniz. Hep böyle ben yaptım, ben ettim. Hatta burada böyle güç kartıyla da beraber geldi irade kartı. Sizin bu noktada sergilediğiniz bu dik duruş yaşamınızda bir takım hayal kırıklıkları yaşamanıza, bazı kupalarınızın devrilmesine, bazı dengelerinizin bir parça bozulmasına, sizin yüzünüzün bir parça düşmesine sebep olmuş. Ya burayı seçen arkadaşlarım biraz kendilerini de kandırır bir vaziyetteler. Yani ben çok güçlüyüm, ben her şeyi yaparım. Hani çok da önemli değil. Evet, giden gitti ama kalan sağlar zaten benim. Hadi devam edelim tadındalar. Evet, hadi devam edelim. Devam etmek en büyük gücümüzdür. Bu çok güzel bir şey. Ancak anın içinde geçmişte haklarını teslim etmediğiniz insanlar, olaylar, durumlarla ilgili farkında olsanız da olmasanız da bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Yani böyle içinde olduğunuz mutluluğu hal etmenize izin vermiyor o sizi bloke eden enerjileriniz. Bakalım burada ne diyecek? Nokta destesi ne diyecek? İşte tam da bu yüzden kendinizi tek başına hissediyorsunuz. Hayır, siz tek başına değilsiniz. Bu süreç boyunca da hep birlikteymişsiniz. Yani sizi seven, sizi düşünen, sizinle birlikte olan harika insanlar var etrafınızda ve çok şanslı bir insansınız. Tek sorununuz, yani fark etmeniz gereken en önemli şey şu. Evet, siz yaptınız. Evet, siz başardınız. Evet, bütün bunların, bütün bu güzelliklerin hepsini siz hak ettiniz. Ama hiç kimse tek başına başaramaz. Siz bu yolda yürürken size el veren, size eşlik eden çok güzel insanlar oldu. Dönün ve o insanlara teşekkür edin. Bunu yaparsanız eğer şifa enerjilerini çalıştırmış olacaksınız. Hem siz şifalanacaksınız hem geçmişiniz şifalanacak. Bu haftaki akışınız böyle tıkır tıkır çok güzel yolunda gidecek. Ödülleri topladığınız bir hafta sizi bekliyor. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.